1955 yılında Kars'ın Sarıkamış ilçesi Kızılköy'ünde dünyaya geldim. Kızılköy'ü 1890'lı yıllarda Ermenilerin yerleşik olduğu bir köy. Bizim aşiretimiz Viranşehir'den gelen Milli aşiretine bağlı bir kol, Karsan, Kaskan aşireti. Kaskan aşireti o nüfus hareketlerinin çok yoğun olduğu dönemde kuzeye doğru bir akım var. Genel olarak Zagroslardan, Viranşehir'den, Lice'den kuzeye doğru bir akış var. Bu akımda gelenlerden bir aşiret ve bu aşiret tabii çeşitli yerlere uğruyorlar ve sonunda Kars'ın Ermeni şeyinden sonra, o 1890'lı yıllarda Ermenilerin geri çekilmelerinden sonra Kızılköy'üne gelip yerleşiyorlar. Tabii ben 5,5 yaşına kadar Kızılköy'ünde bulundum. O dönemde çocukluğum genellikle işte 4 yaşından sonra 5 yaşında falan aileye yardım etmekle geçiyordu. Mesela koyun, kuzu otlatma, buzağı otlatma gibi işler yapıyorduk. Babam hayvancılıkla geçiniyordu. Ayrıca ormancılık yapıyorlardı. Tabii Orman Bakanlığı'nın verdiği izne bağlı olarak ormandan odun kesip Sarıkamış'ta satıyorlardı. Hayvancılık ve bunun yanı tarımla. Tabii tarlalarımız çok verimli değildi ama tarım, arpa, buğday, yulaf benzeri gibi. Yani evin ekonomisi bunlar üzerine kuruluydu. Ben 5 yaşına geldiğimde babam beni ilkokula ama resmi olarak değil, gayri resmi olarak ilkokula vermişti. Ben okulun aslında maskotu gibiydim. Okul evimizin çok yakınındaydı. Genel olarak tabii babamın hep aklında şu vardı, bir tanıdığı vardı İzmir Tire'de yerleşmiş. Onlar o bölgeyle, orayla ilgili çok iyi şeyler söylüyorlardı. Babam da bu ekonomik nedenlerden dolayı İzmir'e göç etmek düşüncesindeydi. 1961 yılının sonbaharında kışa doğru, ki bizim oralarda sonbahar da çok çetin geçer. Kışa doğru karar aldık. Ailecek İzmir Tire'ye göç edilecekti. Ve sonbahar ayı, Ekim-Kasım aylarıydı. Ev eşyalarımız, yatak, yorgan, taşınabilir avadanlıklar, bunlar karnı arabasına yüklendi. O zaman Atlar değil, öküzler arabaları taşıyordu. Öküz arabası da biz köyden Sarıkamış'a doğru yola koyulduk. Sarıkamış'tan Tire'ye, İzmir'e 3 gece 4 gün süren, kara trenle süren bir yolculuk oldu. Tabii bu yolculuk çok endişeli, korku, tedirginliği içeriyordu. Gurbet ele gidiyorduk. Burada dil bilmediğimiz, kültürüne yabancı olduğumuz bir diyara gidiyorduk. Hepimiz korku, endişe ve heyecan içerisindeydik. Acaba orada ne olacağız? Başımıza ne gelecek? Orada yaşamımızı sürdürebilecek miyiz? Gibi endişeler taşıyorduk. 1961 sonbaharında biz İzmir'e, oradan da Tire'ye gittik. Bizi Tire'ye davet eden, orada yerleşik olan Hevi ve Celil'in evine gittik. Ailecek gittik. Eşyalarımız zaten taşınabilirdi. O gece onların evinde kaldık. Bizi karşılayan zenci biriydi. Onlar Afrika'dan gelmiş ama Tire'ye uzun yıllar yerleşmiş. İşte çok tabii farklı bir dil, farklı bir kültürle karşılaştık. O gece evde kaldık. Ertesi sabah Tire'nin yakınında Belevi diye bir köy var. Yani belde diyebiliriz. Buraya gittik. Direkt çalışmaya başladık. Tütün tarlalarının olduğu bir beldeydi bu. Ailecek hepimiz orada çalışmaya başladık. Abilerim, kız kardeşim, ben hepimiz kendi elimizden, annem, babam hep birlikte tütün tarlalarında çalışmaya başladık.